Haber nasıl gidiyor?
Vallahi son koltuk, seni bekliyorum. Koltukların derileri silinecek.
Tamam, geliyorum.
Hadi çabuk. Hadi sen o camdan artık yıka onu bir güzel.
Tamam, ayrılıyorum. Şunu kapatabilir miyiz?
E ben ne anladım bu kız şimdi?
Ne anladın?
Ters iş yap. En başta onu yapacaktı çünkü şimdi o oluklara geri dışarının çamuru dolacak.
Ben sana söyleyeyim, araba yıkar gibi yıkayacak hocamı. Bak görüyor musun? Tam dediğim gibi yapıyor.
Fırçanın ucuna deterjan tök.
Var, dışarıda sıktım.
Ha peki.
Ne diyorsun?
O mutfakta bir buçuk saat ne demek?
Son bir saati kaldı.
Daha koltuk mutfağın kapısı düzgün silinmedi. Burada kapı var, bunlar var. Yeri süpürdüm, koltukları süpürdüm, alt üst şey yaptım. Şimdi cam bak, aha bak geliyorsun bak.
Şimdi ne yapacaksın?
Ben gideyim şimdi bir kova su getireyim. Tekliden terlemeye başlayayım.
Terleme Kadir, şu şeyi getir.
Neyi getireyim?
Süngerin sırtıyla çıkar onlar.
Ona sürtüsem şey yapar. Neyse bir denerim. Dur şimdi geliyorum ben.
Cam silmesini de beğenmedim. Tek bir kovayla siliyordu. İki tane kova olması lazımdı. Birini önce kabasını alması lazımdı. İkinci temiz suyla da ince temizliğini yapması lazımdı.
Televizyon ünitesinin çekmeceleri çok kirliydi. Oraları da temizlemesini bekliyorum.
Burcu elini hızlı tut Burcu, koltuklar çok zor.
Evet, buradayım. Tamam.
Hey, hele bunun beyazlamasına. Kız ben sana demedim mi? Kaşki dağlar cenderme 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 cenderme. Yarim ufak sen askere gönderme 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 gönderme. Bak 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 bak.
Kadir, yalnız çok zamanınız kalmadı ona göre.
Evet zamanda kalmadı. Hızlı hızlı. Belki her yerini terleyemeyiz ama en azından şu başlarını terleyelim. Bunlar bir açılsın yani.
Koltuğa çok takılmadım. Zaten kenarları deri evet ama e, yani hani bir yapılabilecek bir şeyler var. Amenna silinebilir. Silindiği zaten silinip silinmediği her halükarda belli olacak.
Evet gördüğünüz gibi bu milletin kiri. Bu da Kadir'in elinin kiri. Elimin şöyle arkasıyla bir terledim. Tamamıyla yudum yıkadım. Bak altı üstü kadifesi madifesi nasıl parladı.
Kadir bak orada Burcu Hanım da koltuk siliyor. O niye senin gibi şov yapmıyor?
E yapsın. Ağzını tutan mı var?
Hayır, niye yapmıyor? Onu soruyorum.
Sade bir hanımefendi kendisi.
Burcu Hanım, niye yaptığınız işi abartmıyorsunuz?
Ya çok sevmem ya. Olduğu gibi aslında. Bir şişirmeyi çok sevmiyorum Kadir ya.
Aa, şaşartmak, şişirmek bizim iş.
Evet, hani anlatırken kendimi çok böyle aa, çok güzel yaptım, çok güzel yaptım deyip
Peki tebrik eden oluyor mu?
Çok da önemli değil. Ben benim vicdanım ve içim rahatsa kendim mutluyum yani.
Ay.
<laughs>
Ben Kadir'e bunu anlatamadım işte. Bu temizliği kendin için yapacaksın. Başkası için değil.
Yani ben dolabı biri görsün diye temizlemiyorum kendi.
Tamam benim. Yok ben dolabımı temizleyip balkona çıkartıp bütün Maltepe'ye sergiliyorum.
Sosyal medyaya koyuyorsun.
Bunun sebebi ne? İnsanlar aşka gibi. Bu programın amacı ne? Temizliği. <laughs> Aha da burada yetmiş iki milyon, seksen iki milyon şahit olsun. Eğer ben iş yaparken dış ses bana desin ki sen ağzını niye açmıyor? Susacağım, sileceğim, geçeceğim. Bu kadar insan niye temizlik diye tutuşuyor? Aşkla yapıyoruz, anlatıyoruz.
Evet.
Çoluk çocuk görsün, örnek alsın diye. Sen de terlerken biraz yarışmacılara karşı görün bir koltuk nasıl...
Aynen öyle, o yüzden yapıyorum zaten. Zaten izleyen insanlar fark edecektir Kadir. üç beş defa acayip detaya girdim. Elimden geldiği kadar yaptım.
Anladım.
Yani muhtemelen detaya önem veriyorum.
Peki benim de huyum bu işte. Ben de kendimi abartmayı seviyorum. Dünyaya bir Kadir bir kere geliyor. Ben abartmayacağım da kim abart?
Evet.
Böyle söyle işte.
Ha tamam evet ben kendimi abartmayı seviyorum. Çünkü ben kendimi abartmadım mı kimse beni abartmıyor. Bizim yarım saatimiz kaldı.
Son yarım saat.
Son yarım saatimiz kaldı.
Evet.
Bitti son yarım saat sonra.
Yeri silmemiz gerekiyor.
Tamam hadi.
Koltukları çekmemiz gerekiyor.
Şu koltuk.
Bu, bunu şu an silemeyeceğiz. Yarım saatimiz var, banyo var, kapı var.
Hadi.
Şimdi bir kova su. Sen koş, o kovayı tök. Ama o kovayı tök, bir kova su al gel. Gel bezini al. Onu al, onu al. Bırak, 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 bırak. Burcu haydi. Sabunu koydum legene gör başıma anne gele. Sabunu koydum legene gör başıma. Elinde mili bülbüldür dili. Mahallenin gülü meşre hanım.
Burcu kendi derdinde olmuş olabilir ama bence enerji tutmuştur. Burcu enerjik bir kıza benziyordu. Kesinlikle iyi çalışmışlardır Kadir'le.
Şu kovayı ver kız bana. Darıldın mı cicim bana? Hiç bakmıyorsun bu yana. Darıldıysan barışalım. Kumru gibi koklaşalım. Bak bir yerimden soluyorum hala şarkı söylüyorum. Sırf eğlenelim diye.
Bence Burcu bu eve şükretsin. Başka bir eve olsa bitiremezdi.
Bence de başka bir ev çıksa yapamazdı. Burcu kendi rakip görmüyorum.
Kız Burcu, geç şu koltuğun karşısına.
Tamam.
Tut şunu, kumandaları da alaydın. Dış ses sen bu kumandaları al.
Durun hemen alıyorum.
Devir bunu buraya. Anam! Düştüm.
Aradan kapıya girecektim ben ama senin aradan geçebilir miyim şuradan?
O bezi hep kafama sür zaten.
Yer bezini sürmeyin kapıya.
Aa, unuttum ben onu.
Aa, detaycı prenses.
Ya elimde kalmış ya heyecandan.
Gördük detayınızı. Kız bebek poposu ovar gibi olma şuna, herslen herslen. Ver şu
Elim titriyor.
yere bezin arka tarafını kilitledi. Şöyle aldı.
Arkayı da ben sileyim.
Bir daha ayaküstü kapıyı da bana kilitledi.
Hayır, geldim bak arkasındayım.
Burcu hadi banyoya.
Tamam bitti. Koşayım mı? Koştum. Yıkayacağım direkt. Fırçayla şeyimi alayım kovamı hemen. Direkt yıkayacağım.
Direkt yıka sen orayı. Haydi banyoya direkt yıkamaya gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.